Airdrop Çeşmesi YouTube kanalından herkese selamlar dostlarım. Dostlarım, Venom Network görevler sayfasına yeni bir görev etkinliği ekledi. Gelen görevimiz ekranda gördüğünüz üzere Venom Art arkadaşlar, bir N F T marketiymiş. Şimdi göreve geçelim arkadaşlar. Complete task diyerek görev ekranına giriş yapıyoruz. Bu kısımda bir bekletiyorum size. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Dostlarım, Instagram profilimiz e, maalesef İsrail-Filistin savaşı durumlarından dolayı yaptığım birkaç yorum ve paylaşımdan dolayı kısıtlandı. Tamamen kapatıldı mı kapatılmadı mı şu an bilmiyorum ama profilim gözükmemekte. Herhangi bir şekilde Instagram tarafından bir mailde bir geri dönüşte almadım. Kurtarılır mı sayfa kurtarılmaz mı bilmiyorum. Eğer kurtarılmazsa yine aynı nickname üzerinden veya farklı bir nickname üzerinden yine aynı şekilde airdrop çeşmesi olacak. Ee, başı sıfır x olabilir, nokta E T olabilir vesaire. Şu an onları kestiremiyorum ne yapacağımı. Onları daha sonra bilgilendirmesini sosyal medya kanallarımız üzerinden, Twitter veya Telegram üzerinden, tabii ki yeni gelecek YouTube videolarında açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Bizden ilk istediği şey her zaman olduğu gibi Twitter sayfasını takip etmek. İkinci görev. Ee, burada bir N F T oluştur diyor. N F T oluşturacakmışız. Ee, ve üçüncü olarak da görevin N F T'sini mintlemekmiş arkadaşlar. Hemen bu bölümden follow diyerek Twitter profillerine görüntüleyeceğiz. Zaten ben Venom Art profilini takip ediyormuşum. Geri geliyorum ve check diyerek kontrol ediyorum ve görevimiz yeşil tik, e, tik alıyor ve görev tamamlandı diye bir uyarı aldık. İkinci olarak e, buradaki linke tıklıyoruz. Bu arada tekrar bilgilendirme yapmak istiyorum. Venom görevlerini baştan yapmak için geç kalmadınız. Mutlaka yapın. Ben Venom Network'ün Aptos'tan daha çok değerli bir airdrop yapacağına inanıyorum. Yani daha fazla yapmasa da minimum bin dolarlık bir airdrop yapacağını düşünüyorum. Tekrar göreve geliyoruz arkadaşlar.
Ne yaptık arkadaşlar? İkinci görevin hemen altındaki U R L'ye tıkladık. Şu kısma tıkladık ve bizi bu profil karşıladı. Burada bir N F T yaratmaktan bahsediliyor. Önce cüzdanımızı bağlıyoruz. Üst kısma tıklıyoruz ve ardından Venom cüzdanımızı VenomArt sayfasına bağlıyoruz. Şu an VenomArt sitesine, e, Venom cüzdanımız bağlı arkadaşlar. Burada bir N F T oluşturacağız. Bunlar zaten burada hazır bir şekilde duruyor arkadaşlar muhtemelen. Ha, dördünden birini seçebiliyormuşuz. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Burada da böyle bir isim yazıyor. Bu şekilde dursun burası. Burada bir otomatik bir açıklama eklenmiş durumda. Ee, burada yine bir koleksiyon isim olarak Venom, VenomArt, Venom Collection yazıyor arkadaşlar. Ee, burada N F T'nize değerler vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ben buna ihtiyaç duymuyorum. Yani N F T özellikleri arkadaşlar. Ee, çeşitli isimler, e, puanlar vesaire, güçler atayabilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Daha sonrasında Mint N F T diyoruz arkadaşlar. Bu bölümde Minting fee'nden bahsediyor. Bir Venom Mint fee alacakmış. Tabi bunlar bildiğiniz üzere testnet fee'si, herhangi bir şekilde para ödemiyoruz. Yine video açıklama kısmında tüm linkleri bulacaksınız ve testnet faucet coin'i ben de gördüğünüz gibi üç yüz üç Venom testnet coin'i var arkadaşlar. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. İlgili linkten faucet'tan coin alabilirsiniz arkadaşlar. Açılan bu sayfada gördüğünüz gibi N F T mint edeceğiz. Bu bölümde mint etmek istediğinizden emin misiniz diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorsunuz. Ee, daha sonrasında confirm mint diyorsunuz arkadaşlar. Ve Venom cüzdanınız açılıyor. Bu kısımda password giriyorsunuz. Cüzdanınızın şifresini ve confirm transaction diyerek işlemi onaylıyorsunuz. Yaklaşık olarak otuz saniye içinde işleminiz onaylanacaktır. Bu kısımda bekliyoruz. Gördüğünüz gibi N F T mint işlemimiz tamamlandı. N F T görüntüleyebilir ve bu bölümde share ikonuna tıklayarak yaptığınız mint işlemi Twitter'da paylaşabilirsiniz. View diyerek mintlediğim N F T'yi görüyorum arkadaşlar. Burası benim cüzdan profilim arkadaşlar. N F T şimdilik burada gözükmüyor. Activity diyorum. Yine gözükmüyor. Bu bölümde item'e tıklayarak en son mintlediğiniz N F T'yi görebilirsiniz. Mintlediğim N F T düşmemiş. O yüzden tekrar görevi yapacağım. Tekrar dönüyorum görev sayfasına. Bu bölümde bu ikonlara hiçbir şekilde tıklamıyorum. Direkt mint bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Tekrar confirm mint diyorum. Venom cüzdanım açılıyor. Bu bölümde cüzdan şifremi giriyorum. Ve confirm transaction diyorum. Tekrar mint yapılmasını bekliyorum. Mint yapıldığını söylüyor. View diyorum N F T görüntülemesi için. Yine bir aktivite görünmemekte. Venom Scanner'ı tekrar açalım.
Bunu da eksi olarak buraya taşıyalım arkadaşlar. Şuradan geri gelelim. İteme tekrar bakıyorum. Düşen bir N F T var mı diye. Evet, N F T'miz düşmüş. Görev tamamlandı. Bu bölümde check diyerek ikinci görevi tamamlıyoruz ve üçüncü görev olarak bu görevin N F T'sini mintliyoruz. Yine Venom şifremizi giriyoruz ve Confirm Transaction diyerek görevi tamamlıyoruz. Yaklaşık olarak bu da otuz saniye sürecektir. Evet, N F T'miz basıldı. Görevi tamamlanmış bulunmaktayız. Videoyu burada kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.